Efendim zamanın birinde avcılardan kaçan bir kurt vardır. Avcılar iyice sıkıştırmıştır kurdu. Kendisini can havliyle yolda geçen bir köylünün önüne atar. Köylüye der ki yalvarıyorum beni avcıların elinden kurtarır mısın? Lütfen senden başka kimse yok. Köylü bakar şöyle düşünür, acır der ki tamam seni saklayacağım, yardımcı olacağım. Arkasında bir çuval vardır. Çuvalı açar içine gir der. İçine girer kurt ve ağzını bağlar. Köylü de sırtına alır kurdu. Avcılar gelir köylüye der ki buradan geçen bir kurt gördün mü? Köylü der ki yok görmedim. Sonra herkes yoluna gider. Köylü yoluna gider, avcılar yoluna gider. Derken çuvalı indirir, ağzını açar. Kurt der ki sana minnettarım. Yaptığın iyilikten dolayı çok teşekkür ediyorum der kurt. Ve köylü de der ki tamam sorun yok diye cevap verir, tepkide bulunur. Köylü yoluna giderken kurt arkadan seslenir. Bir dakika bir dakika der. Ya sana bir şey söyleyeceğim. Ben çok acıktım. O kadar acıktım ki yani yoruldum koşmaktan ve acıktım. Etrafta da yiyecek bir şey yok senden başka. Ben seni yemek istiyorum der. Köylü der ki ama nasıl olur? Ya ben sana iyilikte bulundum. Yani böyle bir şey yapman hiç hoş değil. Kurt der ki yok yani ben çok acıktım seni yemek zorundayım. Etrafta da senden başka yiyecek bir şeyim yok. Aralarında tartışırlar ve şöyle bir karara varırlar. Önden gelen üç kişiye soralım hangimiz haklıysak onun dediği olsun der. Önden bir bakarlar ki bir at geliyor. At der ki vefa mı? Ne demek efendim? Ne vefası? Vefa kaldı mı bu zamanda? Ben sahibime o kadar güzel taylar doğurdum. O kadar güzel hizmetlerde bulundum. Bir gün bir şey yapamayayım hemen beni kapı dışarı eder. Bugünkü gibi bir şey yapamadım diye, yaşlandım diye hemen beni kapı dışarı etti, kovdu. Görmüyor musunuz halimi der. Ben vefa falan anlamam der. O kadar hizmet ettim der. Gördün mü bak haklı çıktım der. Daha iki kişi vardır. Bir bakarlar ki arkadan bir köpek gelir. Köpek der ki ne vefası ya, ne iyiliği arkadaşlar. Ben o kadar güzel hizmetlerde bulundum. O kadar güzel hizmet ettim sahibime. Sadık kaldım. Yabancıları yaklaştırmadım evlerine. Bahçelerini korudum. Ama her gün beni sopayla dövdüler. Her gün tekme tokat dövdüler der. Ben anlamam. Ben bilmem vefa falan. Ben gördüm çünkü der. Kurt 2-0 öndedir arkadaşlar. Sonra arkadan üçüncü olarak köylü bir bakar ki tilki geliyor. Tabii tilki ile kurt düşmanlardır. Tilki düşmandır kurda, kurt tilkiye düşmandır. Sonra tilkiye sorarlar. Derler ki hangimiz haklıyız? Tilki şöyle düşünür. Bir bakar. Ya tamam her şeyi anladım da hani kurda düşman ya tilki. Yani sen nasıl oldu da bu çuvalın içine girdin der. Tilki der ki bir şeyler anlatmaya başlar ama yok der tilki. Ben gözümle görmeden inanmam. Bir gir bakalım der. Kurt bir bak hani çuvalın içine girer, girmeye çalışır derken tilki hemen Köylünün gözüne bakar, köylüye işaret eder. Hemen yakala der. O arada hemen ağzını kapatır çuvalın, köylü kurdu içine almıştır çuvalın içine, ağzını bağlar ve ya gördün mü der. Dediğin gibi haklısın kurt. Çünkü kurt şunu söylemişti. Bu hayatta yapılan iyilikler ve verilen hizmetler çok çabuk unutulur demişti. Şimdi de köylü hatırlatıyor kurda. Haklıymışsın kurt. Bu hayatta yapılan iyilikler ve verilen hizmetler çok çabuk unutuluyormuş der. Orada da kurda biraz vurur böyle, canını acıtır. Çünkü kendisine hainlik yapmıştı ve sonra tilkiye teşekkür eder. Sonra bir bakar ki köylü tilkinin kürkü çok güzel gözükür gözüne. Harika gözükür, çok parlak gözükür. İçinden şöyle şey geçirir. Acaba ben bunu satsam kaç para alırım? İyi para verirler, zengin olurum der. O an bir taş alır, tilkiyi öldürür ve tekrar bir söz söyler. Gerçekten de bu hayatta iyilikler de, yapılan hizmetler de çok çabuk unutuluyormuş der, yoluna devam eder. Değerli arkadaşlar, bu zamanda vefanın kıymetini bilen, dostluğun kıymetini bilen insanlar çok az. Bulursanız kaybetmeyin çünkü onlar bu dünyada da ahiretinizde de size yardım edecek insanlardır. Arkamda görmüş olduğunuz ev, dedemizden ve nenemizden kalan, çocukluğumuzun geçtiği, akrabaların bir araya geldiği, bayramlarda, sıkma yaptığımız zamanlarda o güzel çocukluk dönemlerimizde bizi bir araya toplayan ev, yani aslında vefa. Ve biz de bugün anlamlı olsun diye, vefamızı gösterelim diye, unutmayalım o güzel anıları, birlikteliğimizin geçtiği bu yerleri unutmayalım diye onunla birlikte çekmek istedim. Vefamızı dedemize ve nenemize buradan bir kez daha selamlarla göstermek istedik.